Selam iddaa severler, selam bahis severler. Bugün sizinle 17-18 Mayıs'la ilgili 5 maç seçtim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bugün 17 Mayıs'la ilgili size 4 maç, 18 Mayıs'la ilgili zaten 1 maç Bundesliga'dan. Onları sizlere yorumlayacağım ve tahminlerimi nacizane belirteceğim. İlk bölümümüz olacak bu. Lütfen arkadaşlar, ilk defa kanalımıza uğrayan arkadaşlar abone olarak bizimle birlikte inşallah kazanmaya başlayacaktır diye düşünüyorum. İlk maçıma geçmek istiyorum. Fürth Hamburg maçı. Arkadaşlar şöyle bakmak gerekirse ben arkadaşlar bu maçın taraf bahsine gidilmesini önermiyorum. Şahsen Fürth sezon genelinde istikrarsız performansına rağmen ilk 3 sıra için umudunu halen daha kaybetmiş değil. Sakat cezalılara puan tablosunda Hamburg'un 3. sırada, Fürth'ün de 6. sırada olduğunu görüyoruz. Ev sahibinde savunmadaki sakatlıkların yanı sıra orta saha oyuncusu Ernst arkadaşlar cezalı, 2 gollü Ernst cezalı arkadaşlar. İstikrar problemi yaşayan bir diğer takımda Hamburg. Konuk ekip 3. sırada fakat bunu biraz daha alttan gelen takımların yeterli devamlılık sağlayamaması nedeniyle 3. sırada. 3. sırada özellikle deplasman maçlarında iyi savunma yaptığını söyleyemeyiz. Bu iki takımdan da birbirlerine gol atacaklarını düşünüyorum. Yine maçın da taraf bahsine gidenler için ben gitmeyi önermiyorum. Maç sonu 0'da değerlendirilebilir ama benim ilk tercihim karşılıklı gol vardan yana olacaktır arkadaşlar. Diğer maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer maçımız Arminia Bielefeld Osnabrück maçı. Bu maçta gerçekten puan durumuna baktığımız zaman puan tablosunda Bielefeld'in yükselme sırasında birinci sırada olduğunu, Osnabrück'ün 13. sırada olduğunu görüyoruz. Sezon başından bu yana gösterdiği performansla beklentileri aşan Bielefeld salgın arasında lider olarak girdi. Bu başarıda istikrarlı savunma performanslarının çok önemli payı var tabii ki. Ev sahibinde önemli bir eksik. Ev sahibinde önemli eksik 2 hafta sonra dönmesi beklenen 10 gollü Andreas bulunuyor. Osnabrück ise vasat altı kadro kalitesine rağmen sezona çok iyi başlamış ancak ikinci yarı ile birlikte de düşüşe geçerek bu sezon 8 maçında galibiyet çıkaramamıştı.
Bu maçta da arkadaşlar çok fazla gol olacağını düşünmüyorum. Yine karşılıklı gol var da denenebilir ama bence en banko sonuç toplam gol 2-3 şeklinde olacaktır diye düşünüyorum. Diğer bir maçımız Köln-Mainz maçı olacak arkadaşlar. Hemen puan durumuna baktığımız zaman Köln'ün 32 puanla 10. sırada, Mainz'ın da 26 puan 15. sırada düşme potasında olduğunu görüyoruz. Yeniden Bundesliga'ya dönen Köln sezona kötü başladı. Mainz ligin dengesiz takımlarından ve istikrar sorunu var. Bu yüzden arkadaşlar çok fazla gol olacağını düşünmüyorum bu maçta da. Yine bir iki takıma ben yine beraberlik oynanabileceğini düşünüyorum. Fakat kesin bir sonuç olarak ben bu maça 3.5 gol altı demek istiyorum. 4 golün olacağını hiç düşünmüyorum arkadaşlar bu maçta. Diğer bir maçımız Union Berlin Bayern Münih. Bu 17 Mayıs'ta son maçımız olacak arkadaşlar. Hemen bir istatistiklerimize bakalım. Tarihinde ilk kez Bundesliga'da mücadele eden Union Berlin beklentilerin üstünde performans ortaya koyuyor. Oyun disiplini yüksek olan Union Berlin kapasitesi bağımında iyi puan topladı bence. Union Berlin'in 12 puanla 12. sırada 30 puan olduğunu görüyoruz. Bayern de zaten lider. Bayern Münih liglere ara verilmeden oldukça iyi form yakalamıştı. Verilen aranın takımı nasıl etkileyeceğini göreceğiz bakalım bu maçta. Union Berlin'in defansif anlayışı sahada olmasını bekliyorum. Yani Union Berlin çok iyi defans yapan bir takım. Bu maçta ben Bayern Münih'in yine yeneceğini fakat fazla gol olacağını düşünmediğimden bu maça düşük orandan 1.25 orandan 4.5 alt demek istiyorum. Yine 3-1'lik bir Bayern Münih galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. Sonraki maçımız Werder Bremen Bayer Leverkusen maçı 17 Mayıs tahminlerini bitirdik. 18 Mayıs pazartesinden bir maç olan Almanya'dan Werder Bremen Bayer Leverkusen tahminine geçmek istiyorum. Ben bu maça karşılıklı gol var demek istiyorum arkadaşlar. Şöyle 1.55 orandan isteyen maç sonu 2 de alabilir. Werder Bremen ligin yarıda kalmadan önce Hertha Berlin ile 2-2 berabere kalmıştı. Mağlubiyet serisini sonlandırmıştı. Fakat Hertha da iyi sezon geçirmiyor. Leverkusen ise hem ligde hem Avrupa'da çok iyi skorları alıyor. Son ayların Almanya'da belki de en formda takımı Leverkusen'di. Bu maçı da kazanmalarını bir yandan bekliyorum fakat gol yiyeceklerini düşünüyorum. Ben bu maçı en banko sonuç olarak karşılıklı gol var seçtim. Umarım tahminlerimi beğenmişsinizdir. Siz de içlerinden seçip oynayabilirsiniz. 6.69'luk bir tahminlerimi yaptım. İçinden seçin oynayın. Hepinize bol şans, bol kazançlar. Ailemize katılmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Herkese tekrardan bol şans.